Merhabalar, Derdi Fener'de Serhat İbrahim Sözcü ile birlikteyiz. Fenerbahçe gündemini değerlendireceğiz. Transfer süreciyle ilgili konuşacağız. Serhat abi nasılsın?
İyiyim Kadir'cim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi.
Herkese merhaba bu arada.
Evet, merhaba diyelim. Abi, başlangıçta bir istifa ile ilgili konuşmak istiyorum. Ali Koç'un açıklamasında bu isimle ilgili gelecekte Türkiye'nin en önemli sportif direktörü olabilecek gözüyle baktığı Okan Özkan istifa etti. Neler söylersin?
Yani orada hatırlar mısın, ben bir şey demiştim. Artık başkan tamamen kendi yönetecek. Devin Özek de Okan Özkan da orada sadece ismen makamları dolduruyorlar demiştim. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet, prosedürleri halledecek demiştim.
Prosedürleri halledecek demiştik. Tam olarak bunu söylemiştik. Hala aynı düşüncedeyim. Yani başkan evet bir, bir buçuk ay önce bir yayında çıktı, dedi ki gelecekte Türkiye'nin en iyi sportif direktörü olacak. Yetişiyor dedi Okan Özkan. O an e, kamuoyuna o mesajı vermesi gerekiyordu. Onu verdi. Hani Okan Özkan'ın herhangi bir yetkisinin de olduğunu düşünmüyorum. Yani en fazla resmi evrak prosedürlerini falan hallediyordur. Yani Okan Özkan'ın gelip de şu oyuncuyu almak istiyorum ben deyip başkanın da kabul ettiği falan bir düzen zannetmiyorum. Orada prosedürleri hallediyordu. Yani neyini beğenmediler, neden oldu bilmiyorum ama yollara ayrıldılar. İşte kamuoyunda köstebeklik falan konuşuluyor. Yani bunlar var mıdır yok mudur çok net bilgiler yok. Fenerbahçe'den herhangi bir yalanlama da yok bu arada. Yani benim öğrendiğim kadarıyla hani içeride net bir şekilde köstebek denmedi ama hani böyle iddialar var diye sorduğumuzda e, konuştuğumuz yetkili kişilere hayır e, bunlar doğru değil demediler, geçiştirdiler. Yani e, bu sebeple olmuş olabilir. Dediğim gibi hani istifa edip etmemesinin de çok bir önemi yok ya. Bu sene başkan kendisi her işi yapacak demiştim. Acun Ilıcalı da gitti zaten.
Evet abi.
E, Mario Branco gitti. Şimdi buradan hani ona da geçiş yapabiliriz.
Hı hı.
Türkiye'de çok itibarsızlaştırılmaya çalışıldı bu sene başında özellikle ve ondan sonra biz söyledik, Mario Branco kendisi istifa etti. Çünkü Benfica'ya gitti mesela. Yani Benfica gibi bir takıma sportif direktör oldu. Nedir? Benfica çok satış yapan, dünya futboluna yıldızlar kazandıran bir kulüp. Bu kulüp Mario Branco'yu başarılı olarak görüp aldı. Ama Türkiye'de itibarsızlaştırılmaya çalışıldı. İşte Tete'yi transfer etmek istedi menajerlik komisyonu için, Zaha'yı dendi. Eleştirildi ama Tete'yi, Zaha'yı transfer eden e, yöneticisi Galatasaray'ın Erden Timur için sihirbaz dendi.
Erden Timur.
E ama öteki adam almayı düşündüğü için komisyoncu oldu. Fahiş fiyata transfer eden Erden Timur sihirbaz oldu. Yani Türkiye öyle bir futbol iklimi, çünkü Fenerbahçe sosyal medyayı yönetemiyor. Yani sosyal medyayı yönetemediği için de herkes kötü oluyor Fenerbahçe'de. Bugün yanlış anlaşılmasın, istatistiksel olarak söylüyorum. yirmi gol atan Nesyri çok kötü. Penaltısız yirmi gol atan, daha fazla süre oynayan Osimhen dünyanın en iyi santraforu. Yerlerini değiştirin, eminim Galatasaray medyası şu anda Nesyri'yi göklere çıkarmıştı. Tabii Fenerbahçe'de on yıllık başarısızlığın da etkisi var. on yıllık başarısızlığın da etkisi var. Bu yüzden çok kötü linçleniyor isimler. Burada Mario Branco bunlardan payını aldı. Ben çok kötü, çok başarısız olduğunu düşünmüyorum transferlerde ama üzerine koyarak gitmedi Fenerbahçe. Her sene sil baştan yaptı. Bu sene olduğu gibi. Üzerine koyarak gitmeyi denese başarılı olurdu. E, Okan Özkan'dan <laughs> buralara geldik. Konu açtı kendini. Yani ben Okan Özkan'ın istifasının kulüp için herhangi bir değeri olmadığını düşünüyorum.
Evet abi.
Fakat başkanın kurduğu bir cümlenin daha içinin boş olduğunu ortaya çıkardı sadece. Yani o gün Okan Özkan'ı övmesi gerekiyordu kendince. Övdü. Ve bir hafta, on gün, bir ay, bir buçuk ay sonra başka bir şey söylemesi gerekiyorsa onu söylüyor. Çok önemli görmüyor bunu. Hani Fenerbahçe e, futbol aklı bu sene dediğimiz gibi Mourinho ve başkandan oluşacak.
Evet abi. Ben de bölmek istemedim seni.
O yüzden bir sıkıntı yok.
Öyle güzel ilerliyordun. Şimdi e, Fenerbahçe'nin sosyal medyayı yönetememesiyle ilgili bir şey söyledin. E, son zamanlarda çoğu şeyle alakalı açıklama yapılmıyor ve yapılsa da tatmin edici olmuyor.
Evet.
E, Fenerbahçe'nin doping iddiaları var biliyorsun Maximin'le ilgili.
Evet.
Fransa'da bir Twitch yayınında bir yere konuk olup e, or, bu şekilde iddialarda bulundu. Bunun hakkında ne söylersin?
Şimdi çok basit bir şey. Yani kulüpten bir yöneticinin çıkıp bu olayı anlatsa bu olayın aslı şu. Maximin evde bağırsak enfeksiyonu geçiriyor. Kulübün anlaşmalı olduğu hastaneden ambulans geliyor. Maximin'e serum bağlamak istiyorlar. Kulüp doktorları da yok o an orada. Maximin bu serumun içeriğini sorduğunda kulüp doktorlarıyla bunu paylaşıyor. Maximin de kulüp doktorları da kesinlikle bunun verilmemesi gerektiğini, bu içindeki maddenin doping sayıldığını söylüyorlar ve bu verilmiyor. Maximin bu olayı anlatıyor. Ama bu olayı anlatırken tabii ki kendini ifadede Maximin zaten psikolojik karakter anlamında biraz değişik biri. E, kurduğu cümle biraz daha farklı anlaşılıyor. Sonradan zaten o da bunu düzeltmeye çalıştı. Ertesi gün açıklamalar yaptı. Yani bunu çıkıp benim anlattığım gibi beş dakikada kulüpten herhangi bir yetkili Fenerbahçe T V'ye çıkıp anlatsa bu olay büyümeden kapanacak zaten. Basit bir olay. Olabilen bir şey.
Ama e, çıkıp işte yasal hakkımızı kullanacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. E, yazılı bir açıklamayla hiç kimseye bir şey anlatamıyorsun, geçemiyorsun ki adam seni anlamıyor yani. Çıkıp bu şekilde beş dakika bunu anlatsa, sonra da biz yarın itibariyle dava açıyoruz İtibarımıza karşı bu açıklamadan dolayı dese olay kapanacak yani. Ama resmi olarak da sosyal medyayı kullanamıyor Fenerbahçe, gayri resmi olarak da kullanamıyor.
İletişimde de eksiklikleri ortaya çıkıyor bu şekilde.
Benim söylediğim gayri resmi kısmı, yani sosyal medya artık yönlendirilmeye çok müsait Kadir. Sosyal medyada atılan bir yalanı bir ayda düzeltmeye çalışıyorsun. Burada artık sosyal medyayı yöneteceksin, yönlendireceksin. Gayri resmi bir şekilde burada güçlü olacaksın. Ama bunu yapamıyor Fenerbahçe.
Evet abi.
Bunu yapamadığı için de bunlar kaynaklanıyor. Yani resmi kısmına döndüğümüzde de en basitinden ya iki dakika bir açıklama yapsanız bitti gitti bu olay. Tarihin tozlu sayfalarına geçecek. Bir daha da gündeme gelmeyecek ama sen yazılı açıklamayla yetiniyorsun.
Evet.
Ne yazdığını da anlamıyor insanlar.
Onu demek istedim ben de. Tatmin edici bir açıklama değil.
Yok yani anlamıyor insanlar ama olayı bu şekilde çıkıp biri anlatsa bitti gitti. Çok basit bir olay yani. Herkesin başına gelebilecek bir olay.
Evet abi. Peki e, buradan John, Dur- Jhon Duran transferi tamamlandı. E, Fenerbahçe'de açıklama yaptı. E, bu transferi açıkladı. Jhon Duran hakkında ne söylersin?
Yine aynı noktaya dönüyoruz.
Zaten zaten sen e, bugün yarın haberini alırız, bu transfer bitiyor demiştin. E,
Aynen öyle. O önce onu söyleyeyim. O zaten yayında söylemiştim. Bir iki gün içerisinde oradan haber gelir diye. Ve geldi zaten. Kaynaklarımız da onu söylemişti. Burada Jhon Duran transferi noktasında da bir önceki konuya geri dönüyoruz yine. Fenerbahçe'nin iletişimsizliğine. Ya Jhon Duran geldi İstanbul'a. Herkes gördü. İstanbul'da. Her yerde yazıyor. Transfer bitti bitiyor. Sonra bir spekülasyon çıkıyor. Transferde problem çıktı. Ya arkadaşım çıkıp biri açıklasın desin ki bu Suudi Arabistan'da gerekli evrakları bekliyoruz. Transferde bir sıkıntı yok desin ya. Bu gizem nedir anlamıyorum ki ben. Yani neyin gizemi? Adam gelmiş İstanbul'a zaten ya, İstanbul'da. Anlaşmışsın. Çarşaf çarşaf her yerde haberler çıkmış. Diyeceksin ki üç dört gün içerisinde prosedürler bittiğinde transfer tamamlanacak ya. Yani bu açıklamayı yapmak bu kadar zor mu ya? Yani gerçekten yönetilememezlik adına e, kulüp tarih yazıyor ya.
şey mi diyorlar acaba abi?
Her şeyde bir bilinmezlik var.
E, Jhon Duran tamam İstanbul'a geldi bizim artık mı diyorlar acaba? Yani bunu bilin manasına mı getiriyorsun?
Tamam.
Yani bunu
Tamam onu dedin. Yani onu o manaya getirdin. Jhon Duran'ı aldık ki getirdik.
evet.
Ama ortada bir spekülasyon çıktı.
Bu söylentilerin üstünü kapatma abi.
Hemen kapat abi, çık iki dakikada ki bir yere bağlan telefonla ya. Yok mu kulüpte? Devin Özek bağlansın abi.
Evet.
Desin ki bir iki evrak prosedürü var, onu bekliyoruz. üç dört gün içerisinde resmi imzayı atıp açıklayacağız. Bu kadar basit ya.
Evet.
Bunu söylemek bu kadar zor mu abi? Ama iletişimsizlik var. Ee, diğer konu, şu an Fenerbahçe'nin nasıl bir yeni sezon planlaması yapıldığı meçhul.
Ben de tam ona geçmek üzereydim. Sen
Neler yapılacak, kimler alınacak, kimlerle görüşülecek? Bu iyi mi? Normal zamanda iyi Kadir'cim. Normal zamanda iyi. Ama sen şu an olağanüstü durumlardan geçiyorsun. Senin gitmen için imza toplanıyor. Camianın üzerinde bir ölü toprağı var. Bir ay sonra Şampiyonlar Ligi önelemesine çıkacaksın. Bir aydan az var.
evet.
Sen abi biraz ufak ufak pompala bir şeyler ya medyaya. Ufak ufak pompala bir şeyler alttan alta. Taraftarı bir heyecanlandır. Taraftarı bir toparla, kendine getir. Arkana destek olması sen şu şartlarda belki ilk öneleme turunu Fenerbahçe oynayacağı ilk öneleme turunu geçecek Kadir. Ama o stadyumdaki atmosferi düşünebiliyor musun? Şu şartlarda takımın çıktığını ve maçın yirmi beşinci otuzuncu dakikasında bir sıfır geriye düştüğünü.
Çok kötü senaryo olur abi.
Değil mi? Ama sen şurada iki üç tane oyuncu indirsen, o havayla o maça çıksan, bir sıfır yenik durumda bile olsan adam diyecek ki atıyorum, sallıyorum yani ismi geçiyor diye Asensio çözer abi, sıkıntı yok. Bekleyelim. Şu anda ne yapacak? Oğuz Aydın'ın mı çözmesini bekleyecek? Ne yapacak? En-Nesyri'ni mi bekleyecek? En-Nesyri ile bağların kopmuş. Bu adam gidecek mi kalacak mı belli değil. Orta saha iki yıldır Fred'in yanına bir tane adam istiyor. Alınacak mı belli değil. İsmail Yüksek gidecek mi kalacak mı belli değil. Nordin Amrabat'ı hocanın istemediği ve transfer edildiğini ben biliyorum. Ben bunu bizzat biliyorum. Nordin Amrabat'ı hoca istemiyor. Alalım diyorlar. İyi o zaman alırsanız değerlendiririz şeklinde hocanın bir şeyi var yani. Ama hoca bana alın demiyor. Şimdi yeni sezonda Nordin Amrabat oynayacak mı oynamayacak mı? Yani bu adam çok ağır bir oyuncu. Nordin Amrabat. Evet, topu savunmadan aldığında ayağı biraz daha düzgün ama öyle o kadar ağır bir orta sahayla oynayamazsın. Her pozisyonda geçiliyor. Hoca da istemiyor. Şimdi buraya bir düşünce var mı yok mu hiçbir şey bilinmiyor. Yani bilinmezlik hakim şu an Fenerbahçe'de. Bakalım biz de bekliyoruz. Yani konuşulan isimler, evet Asensio var. Masada olduğunu da söylemiştim.
Evet.
Zor bir transfer. Yüksek rakamlar konuşuluyor. O yüksek rakamların karşılığını verebilir mi? Uygun bir sistem kurulursa verilebilir. Yani şimdi ön taraf Talisca ve Jhon Duran gibi tamamen bitirmeye odaklı iki oyuncu var.
Buraya düzgün servis yapabilirse Fenerbahçe, ki ben şu anda mesela Fenerbahçe'nin orada ne oynayacağını da merak ediyorum. Yani Talisca'nın olduğu bir sistemde ya dört dört bir bir oynarsın. Forvet arkası bir olur Talisca. Ya dört iki üç bir oynarsın ki Fred'in yanına Fred gibi çift yönlü oynayacak bir oyuncu alırsın oraya. Yani ön libero özellikli değil. Kesici, kesici özellikli değil. Top dağıtabilecek bir oyuncu alırsın ve topla beraber dribling yapabilecek. Bak Fenerbahçe'nin şu an ihtiyacı olan profili sana çiziyorum. Orta sahaya ayağı düzgün dribling yapabilecek bir oyuncu. Kim? Türkiye'den profili söylüyorum. Gedson Fernandes. Topu alır almaz otuz metre seni öne taşır. Doğru mu?
Evet.
Bu profil. İki, ön tarafta Asensio profili gibi bitirici oyunculara top verebilecek. Burada oynayacağın sistem önemli. İrfan Can'ı faydalanması gerekiyor Fenerbahçe'nin İrfan Can'dan. Çünkü İrfan Can da servis yapabilen bir oyuncu. Diğer kanada da topla dribling yapıp adam geçebilen bir oyuncu. Yani benim düşüncem Fenerbahçe'nin aciliyeti olan, bak çok acil, orta sahaya bir tane ayağı düzgün driblingçi orta saha, orta sahada on numara gibi servis yapabilen bir oyuncu Asensio gibi, bir tane de diğer kanada adam eksiltebilen, adam eksiltebilen ama Maxim gibi değil. Yani skor anlamında on on yapabilecek bir adam. Tadic gibi on gol on asisti bulacak. Fakat rakip oyuncuyu eksiltebilen çalım yeteneği olan bir oyuncu. Fenerbahçe'nin acil ihtiyacı bu üç.
Peki kaleci?
Kaleci şart. Şart ama en acil ben bu üçünü alırım. Livakovic'in ben kötü kaleci olduğunu düşünmüyorum. Ama olmadı. Uymadı ve Fenerbahçe kalecisinin maç alması lazım. Livakovic alamıyor. Artık bu ülkeye mi alışamadı, takıma mı alışamadı bir şey diyemeyeceğim. Livakovic giderse ben İrfan Can'la sezona başlanılması taraftarı değilim. Kaleci alınması gerekiyor. Ama hani ben kaleci almıyorum, Livakovic'le başlarım derse de ben e, kesinlikle olmaz demem. Ama Livakovic giderse kesinlikle kaleci lazım. İrfan Can'la ben oynamam. Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi düşünüyorsan, Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorsan veya oldu kalamadın Avrupa Ligi'nde yarı finale kadar gitmeyi en azından düşünüyorsan Livakovic yoksa oraya bir kaleci lazım.
Peki abi. Benim günde, gündemimdekiler bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Yo, herkese bizi izledikleri için teşekkür ediyorum.
Evet.
Kanalı takip etmeyi unutmasınlar. Beğenilerini de bekliyoruz.
Evet.
Herkese teşekkürler.
Yorumları da takip ediyoruz. Cevaplar e, iletiyoruz. Yorum yapmayı da unutmasınlar. Teşekkürler abi.